Ben Abdülatif. Bugün sizlere bir oyun duyurusu yapacağım. Ben bir tane kuzenimle halamgilden kablo çekeceğim PlayStation 3'üme. Oradan internete bağlanacağız. Online oyunlar gibisinden. Böyle PlayStation 3 var. Onda bildiğiniz oyun videoları çekeceğim. Yani onlar da kamera kullanabilirim. Ses sistemi olsun olmasın, kamera olsun olmasın. Onları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani oyunları söyleyeyim. Küçük bir kısmı tabi. GTA 5 gibi yani online çekebileceğimi zannetmiyorum arkadaşlar. Çünkü benim PlayStation'ım kırık. Kırık derken yani nasıl söylesem. Videoyu uzatmayayım da nasıl söyleyebilirim diye. Yani kırık deyince anlarsınız, böyle içine çip takmalı. Sanırım reklam vermek gibi olmasın ama Feza oyun ve konsola girersiniz. Tanımayan yoktur zaten. Feza oyun ve konsola girerseniz orada görürsünüz PlayStation kırılmak ne demek falan diye. Kısacasını ben söyleyeyim. PlayStation içine açıyorlar. Çip takıyorlar içine. Normalde GTA 150 lira bildiğiniz. Hem kötü yanı var hem iyi yanı. GTA bildiğiniz 150 civarında bir şey PlayStation 3'te. Ama PlayStation kırıksa eğer 5 TL'yi bütün oyunlar her neyse 5 TL'yi alabiliyorsunuz. Ama bunun bir işte 10 TL veya 5 TL'ye kıyak geçebiliyor 5 TL'ye. En düşük 5 TL. Yani oraya Feza oyun ve konsola giderseniz görebilirsiniz. Yani size oraya gitmenizi tavsiye ediyorum. Sanayi Mahallesi'nde oturanlara özellikle, tanımayan yoktur zaten. Çok güzel şeyler satıyor. Arkadaşlar ama bunun bir de kötü yanı var. Hem bütün oyunlar 5 TL olabiliyor. Bunun bir de kötü yanı var. Online oynayamıyorsunuz. Bir de CD takamıyorsunuz değil. Eski CD'leri takabiliyorsunuz. Güncel sitesi çıkıyor. Ona sakın evet demeyin. Yoksa PlayStation ban. Ona direkt geri çıkın. Güncel şey çıkarsa o eski oyunlar takabilirsiniz. Ben oyunlarımı söyleyeyim kısacasına. GTA 5 gelecek arkadaşlar. Aralık ayının sonlarında da Mortal Kombat X çekeceğim.
Çünkü bildiğiniz gibi PlayStation 3'te Mortal Kombat X Aralık ayında çıkacak. Mortal Kombat 9 çekmeyi düşünüyorum. WWE 2K15 gelecek. Battlefield Hardline, Call of Duty Advanced Warfare, Call of Duty Ghost, Battlefield. Arkadaşlar, Battlefield 4 çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Uncharted 3 kesinlikle çekeceğim. Yani güzel güzel oyunlar gelecek arkadaşlar kısacası. Yani güzel videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı falan unutmayınız lütfen, rica ediyorum. Bu oyun duyurusuydu arkadaşlar, bir oyun duyurusuydu. Bu. Ama yine de arka Mortal Kombat X gibi dövüş oyunları gibi şeylerde arkadaşlarımla kapışacağız. Cezalı oyun gibisinden. Bu kadar arkadaşlar. Bu vlogun yani oyun duyurusunun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Rica ile söylüyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar.